Bağdat'ı bir kıtlık kırıp geçiriyordu. Herkesten önce de hamallar açlık çekiyordu. İçinde ekmek piştiği sokağa kadar yayılan, müthiş bir kokudan belli olan bir evin kapısından seslendi hamalın biri. Allah için birazcık ekmek, Allah rızası için birazcık ekmek, günlerdir lokma girmedi ağzımdan diye bağırıyordu. Tandırın başındaki kadın taze ekmekleri kızına uzattı. Dedi ki, ver şu adama kızım dedi. Kızcağız ekmekleri güzelce katlayıp verdi hamala. Hamalın sevincine sınır yok. Evine doğru hızlandı. Kim bilir kaç günlük açlığını giderecekti. Tam bu sırada karşıdan gelen birinin sert ikazı durdurdu onu. Çabuk söyle dedi. Bu ekmeği hangi evden aldın dedi. Hamal şaşırdı. Geriye döndü, baktı, şu falanca evden dedi. Şu evden aldım dedi. Adam kızgın bir şekilde salladı başını. Yanılmamışım dedi. Böyle bir zamanda başka kimin evinden alınabilir ekmek diyerek hızlı hızlı adımlarla eve doğru ilerledi. Kapıyı açar açmaz da sordu. Şu az önce hamala ekmeği kim verdi dedi. Hanım birden korkudan kızını gösterdi. Güya hani kızına acır, bir şey yapmaz falan diye düşünmüştü. Halbuki adamın şükürsüzlük ve cimrilik içine işlemiş. Elindeki sopayı hızla havaya kaldırdı. Kızının ekmek veren eline öyle bir vurdu ki eli bileğinden burkuldu, zedelendi, el çarpık kaldı. Söyleniyordu kendi kendine adam. Ben herkese ekmek versem bu evde ekmek kalır mı dedi. Hele böyle bir kıtlık zamanında dedi. Aptal mısınız siz dedi. Halbuki nimet şükür isterdi. Şükürsüzlük nimetin gitmesine sebepti. Nitekim bu şükürsüzlüğün akıbeti de öyle olacaktı. Olmaya başlamıştı bile. Kısa zamanda işleri bozuldu. Çarşının en işlek yerindeki dükkanını satması da onun bozulan işlerini daha da çıkmaza soktu.
Bir ara o hale geldi ki evine ekmek alamaz duruma düştü. Nitekim bir akşam eve gelmiş, kızcağıza, kızına şu acı sözü söylemişti. Artık dedi benden ümidinizi kesin dedi. Çünkü bugün dedi akşam eve ekmek alacak kadar bir para bile elime geçmedi dedi. Git dedi çarşıya in, ekmek parası iste dedi. Kızcağız çarşıya inmiş, utana sıkıla sattıkları dükkanın karşısına geçerek belki hani tanış biri gelir, tanış birini görürüm de bir ekmek alır bana diye beklemeye başlamıştı. Kendisini gören dükkandaki adam hemen yanına gelerek dedi ki, siz dedi masum birine benziyorsunuz dedi. Dikkat ettim bayağıdır burada bekliyorsunuz dedi. Acaba sizi burada bekleten nedir dedi. Niye burada bekliyorsun diye sordu. O da anlattı gerçek durumu, başından geçen her şeyi. Öyle böyle oldu dedi. Paramız, pulumuz, her şeyimiz vardı. Ancak öyle bir duruma düştük ki bu kıtlıkta, bu yoklukta ekmek alacak paramız kalmadı. Babam da benden ümidinizi kesin, gidin ekmek bulun diye beni çarşıya gönderdi. Ben de belki tanış biri geçer de bir ekmek parası verir bana. Hani bir ekmek parası isterim diye bekliyorum dedi. Adam hemen elini cebine attı. Hatırı sayılır bir miktar parayı uzattı. Al dedi. Al. Bununla istediğin kadar ekmek alabilirsin dedi. Ben de böylelikle nimetimin şükrünü eda etmiş olurum dedi. Kızcağız böyle elinin birini arkasına saklamış, öteki eliyle parayı alırken adamın dikkatini çekti bu saklayış. Elinde bir yara bere varsa tedavi ettireyim dedi. Niye saklıyorsun elini dedi. Şöyle elini kıyafetin içine doğru almış, arkasına doğru saklamış. Allah bana nimet verdi dedi, biliyor musun? Ben bu nimetin karşılığında, ben Allah-u Teala'nın bana ihsan ettiği bu nimetin şükrünü eda etmek için iyilik yapmam gerek dedi. İhtiyacı olan herkese benim iyilik yapmam lazım dedi. Kız önce utancından açıklamak istemediyse de adamın ısrarı üzerine anlattı elinin durumu.
Ben dedi bir yoksula günün birinde ekmek vermiştim dedi. Sıcak bir ekmek. Babam yolda rastlayıp sormuş, o da evi gösterip işte şuradan aldım demiş. Bizi haber vermiş. Babam eve gelince elindeki sopayla ekmek veren elime öyle bir vurdu ki elim burkuldu, böyle çarpık kaldı dedi. Ben de göstermekten utanır oldum. Bu yüzden de evde kaldım dedi. Bu açıklamayı dinleyen adam bağırmaya başladı. Komşular dedi. Komşular çabuk buraya gelin dedi. Ben hayalimdeki altın kalpli kızı buldum dedi. Ben hayatımdaki altın kalpli kızı buldum. Hayat arkadaşım işte karşımda. Siz de şahit olun diyerek başladı anlatmaya. Dedi ki biliyor musun? O gün sizden ekmek isteyen fakir bendim. O gün ekmeği sen bana vermiştin. Evet, bana ekmeği sen vermiştin. Ben o zaman hamaldım. Demek ki elinin çarpık kalmasına ben sebep olmuşum. Hem sebep olayım hem de seni bu halinle baş başa bırakayım ha. Buna Allah razı olmaz dedi. Seni görünce içimden bir sevgi selinin koptuğunu anladım dedi. Bana ekmek veren kıza ne kadar da benziyor diye düşünmüştüm. Yanılmamışım. Baban şükürsüzlük ettiğinden Allah onun dükkanını elinden alıp bana nasip etti. Şimdi imtihan sırası bana geldi. Ben de aynı şükürsüzlüğe düşmek istemem dedi. Hadi gel nikahımızı yaptırıp birlikte babanı sıkıntıdan kurtaralım dedi. Yola koyuldular. Ekmek veren eli sakatlayan şükürsüz babaya doğru. Allahu Teala diyor ki ayette, eğer şükrederseniz ben de çoğaltırım. Etmezseniz elinizden alır, şükredene veririm. Şükürsüze de azabım şiddetli olur.